Merhaba kahve severler. Gelin hep birlikte kahve çekirdeklerinin büyüleyici dünyasını keşfedelim. İlk olarak Maragogipe ve Java gibi birçok ünlü çeşidin atası olan Typica ile başlayalım. Typica, yüksek rakımlarda mükemmel bir fincan kalitesi sunsa da, zararlılara ve hastalıklara karşı hassastır. Sırada karmaşık ve tatlı aromalarıyla Bourbon var. Sarı, kırmızı, turuncu ve hatta pembe çeşitleri bulunur. Bourbon'un mutasyonları bize yüksek verimi ve kompakt büyümesiyle bilinen ve bin dokuz yüz otuzlardan beri çiftçilerin favorisi olan Caturra'yı verdi. Ve sonra rüzgara ve yağmura dayanıklı, Latin Amerika'da bol miktarda kırmızı veya sarı kiraz üreten Catuai var. Son olarak, kahvenin doğum yeri olan Etiyopya'ya, binlerce yerel çeşidin bulunduğu yere gidiyoruz. Bunların arasında zarif ve hoş fincan aromasıyla değer verilen harika Geisha da var. Bu aromatik yolculuğa bize katılın ve daha fazla kahve macerası için abone olun.